Merhaba arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden dereceli maçlara devam ediyoruz. Sezonun bitimine on gün kadar var. Dünyada otuz yedi, yerelde de Türkiye birincisiyim. Geçen videoda övdüğüm Kraliyet Devi destesini maksadım bir öfke on dörtte onu da on beş yapabildim. Şu an için olduğumuz konumda fena değil. Destenin potansiyeli yüksek. Bakalım daha nerelere kadar çıkabileceğiz. Şimdi ilk rakibe geçelim. İlk rakibi de bulduk. Kupası bizden daha yüksek. İksir golemciydi bu. Bu eşleşmeyi de daha önce oynamıştık. bir x'eyken biraz agresif kraliyet devi atabiliriz. Hem de tank kartı çıktığı için hayalette çalışacak. Tam zamanında bir elektro. Yarasalar da öldü, güzel. Hatta Anka'yı da köprüde atalım. İksir golemini erkenden keselim. Özellik içinde bombacı yeter mi? Şöyle öfkeyi de atmamız lazım. Bombacı <laughs> tam kesemedi. bin altı yüze kadar indirdik, hem de savunmayı yapıyoruz, sorun değil. Zaten sürekli savunmaya atsam şöyle bir olay oluyor, onu fark ettim Kraliyet Devi iksir golemi eşleşmesinde. Alev topu atalım. Kartları birikmesin. Hatta hayalet de çalışır şimdi. Kule tek atmıyor çünkü. Cephanesi bitti bile. Bir tane daha vur. <laughs> Tamam, alev topunu alıyoruz orayı. İşte şunu fark ettim bu eşleşmede, ne kadar savunmaya yatarsan yat her türlü hasar yiyorsun. O yüzden hasar yemekten kaçış yoksa en azından biz de kulesine vuralım diye bu tarz oynuyorum. Şimdi savunmaya yatacağız tabii. Sağ tarafı neredeyse aldık. Büyücüyü erkenden çeksek. Tamam, bir sonraki atağı bekliyor. Hem de evrimli büyücüyü döndürmüş olacak. Sağdan bir hayalet bırakalım sadece. Bu pozisyonda Anka'dan başka seçeneğimiz de yok. Mecburen Anka'yı atalım köprüden. Eğer tam bu versiyonu kullanacaksanız Pekka falan da zorlayabilir. Çünkü büyülere bile baktığınızda hepsi agresif büyüler. Pekka'ya karşı en azından varil olsa, tomruk olsa daha fazla çalışır. Onun dışında bir de oyalayabileceğiniz iskeletler yok, D S'de goblinler yok. O yüzden defans bizim için çok kritik. Atağı bir şekilde yapıyoruz. İksir golemini erkenden çekelim. D C'yi de döndürdük. Sağ tarafa bir hayalet lazım. Tekrardan bir balıkçı özellikle gelebilir. Öfkemiz var. Onu döndürdük. Anka'yı yetiştirdim. Ana kuleyi de açtık bir şekilde. Şimdi son bir atak hakkı var. Oraya alev topu atalım. Oo, güzel. Gece yıldızı tekrardan gitti. Ulan az önce kestik gece cadısını. Desteğe bak ne kadar hızlı dönüyor. Tekrardan bir alev topu yetiştirelim.
İksir golemine bak, aşırı vuruyor ya. Savunamadık, hem de boşluğu gitti. En azından atak yapalım. İksiri çok az. Öfkeyi de bastım. Çok iyi öfke. Gece cadısını da ortadan kaldıralım. Bu destenin atak kısmı çok iyi harbiden. İyi oyundu. Bir de bir sonraki kartımız da Kraliyet Devi yani. Orayı indiremesek tekrar ortadan basardık. Bu oyuncu da en yüksekteki iksir golemci herhalde. Başka tanımıyorum. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Tazı balon oyuncusu geldi. Kupası da bizden daha düşük. Bir önceki videoda zaten tazı balon gelmişti. Nasıl oynamamız gerektiğini göstermeye çalışmıştım. Yine taktiğimiz aynı. Bir de üstüne bombacı atalım. Anka'yı kolay çıkarmayacağız. Saklamak gerekiyor. Alev topsuz da savunabiliriz şöyle balıkçıyla. Bir de üstüne kraliyet devi atalım. İlk önce bir ruh atalım. Bir de öfke basacağım. Şöyle güzel bir öfke bastım. Hayaletle baskı yapalım. Kara kartı kalmadı. Boşluğu çıkardı. Güzel. Bir tane vururuz hayaletle. Şimdi elinde boşluk büyüsü de olmadığı için Anka'yı daha fazla çalıştırabiliriz. Tazıyı da gördük hemen. Kraliyet devi bir sonraki kartımız. Agresif oynayıp saldırabiliriz. Eğer balon da atarsa. Ona göre oynamak lazım. Gerçi balonu yiyeceğiz gibi. Şöyle tersten bırakalım. Kraliyet devine karşı Valkür atarsa balıkçımız var. İskelet ejderhaları için alev topu hemen atalım. Beklemeye gerek bile yok. bir x'teyken tazı balonu savunmak çok kolay değil. Kuleniz gidecekse böyle tersten vurmanız gerekiyor. bine kadar indirdik. Fena değil. Hatta tersten de bir saldırı yapalım. Mega'yı çekelim şöyle. Sola da bir şeyler atması gerekiyor. Bombacı da vurdu. Durumumuz o kadar kötü değil. Kule gitti ama iki tarafa da iyi vurduk. Biraz baskı yapalım. Ne kadar tazıyı geç atarsa bizim için o kadar iyi. Şöyle kraliyet devinde basalım. Valkür gelebilir. O yüzden balıkçıya attım. Çok iyi. Bir de öfke atalım. Şu boşluk hepsini vurmasa kraliyet devinin çok iyi olacaktı da bayağı vurduk. Bir tane daha vur. Güzel. dört yüze kadar indirdik. Şimdi sağ taraftan baskı. Elinde bir mezar taşı var. Ne yapsak? Anka döndürelim. Kuleyi vermek istemiyorum. Şöyle bir bombacı atalım. Kuleye de seksin en azından. Bunları bir alev topu atalım. Oo, şimdi kara kartı kalmadı. Hayalete ne yapacak? Tekrardan boşluğu çıkardı. Orayı şimdi aleve alabiliyoruz. İlk önce bir savunalım. Sakin oynayalım. Maçın kontrolü bizde.
Tam zamanında Alev'i de atalım. Sola hemen kraliyet devini yetiştirelim, alırız zaten. Son üç saniye. Öfkemiz de var. Çok sağlam maç döndü. Dünkü tazı oyununu daha rahat kazanmıştık. Ama böyle bir kuleniz gitse bile geri dönmek mümkün. Şimdi son maça da geçelim. on dokuz kupa aldık. Sonra ekibi de bulduk. Kupası bizden daha düşük. Hayaletle başlangıcı yapalım. Hangi desteği oynuyor şu an bilmiyorum. <laughs> Sanki aynı desteği oynuyor gibiyiz. Balıkçıyı bayağı kötü attı. Hayalet iki tane vurdu. Yeterli bence maçın başında. O kadar kart atmasına rağmen. Bir de bu eşleşmede balıkçıyı kolay kolay çıkarmamak lazım. Şimdi kraliyet devini en önden atalım. Öfkeyi de basacağım. Balıkçıyı atamayacağı için hemen kesemeyecek. Kraliyet devi de vuruyor. O da fazla iksir harcadı. İki tane de kraliyet devi vurdu. Hem balıkçıyı başta yanlış attı hem de elinden çıkarmaması gerekiyordu. Hasar yemeyelim dönüşünde. Oraya bir şey atmaya gerek yok. Zaten yumurta tekrar doğmayacak. Hayaleti arkadan atalım. Bir sonraki kart kraliyet devi. Bu sefer o kadar agresif oynamaya gerek yok. Elinde balıkçısı var sonuçta. Ben de Anka'yı bıraktım arkadan. Oo, rakip çok gereksiz baskı yapıyor şu an. İki kuleyi de çalıştıracağımız için fazla hasar yemeyeceğiz. Anka'yı da koruyalım. Çok rahat savunduk. Şimdi kartlarımız da birikti. Kraliyet devini basma sırası bizde. Öfkeyi de bastım. Oo, üç tane vurduk bu sefer. Sol tarafı neredeyse aldık. Şimdi sadece savunmaya yatabiliriz. Tersten gelirse balıkçı da bir sonraki kart. Savunmayı kuralım biz de. Tersten sadece bir hayalet. Çok sağlam gelemesin diye. İkinci Anka'yı da atarız köprüden. Hemen bir bombacı. Alevi güzel attı aslında rakip. Alevi atalım biz de. Son otuz saniye giriyoruz. Sol tarafı yavaştan alalım artık. Balıkçı ile çekemez. Bombacımız var orada. Hatta ikincisini atalım.
Sol tarafı büyülerle de alırız da. Tamam, kraliyet devi alıyor. Sadece savunma yapalım. Son on saniye. Balıkçıyla da çekiyorum. Bu eşleşmeyi aslında aşırı kolay kazandık ya. Harbiden rakibin hataları bir x'teyken zaten onu bitirdi. Rahat maç döndü, iyi oyundu. İyi de kupa kastık. üçte üç yaptık. yirmi iki kupada bu rakipten aldık. Gelen oyuncular da biraz daha düşükten olduğu için pek de kupa alamıyoruz son iki maçtır. Buraya kadar izlediyseniz video like atıp yorum da yapmayı unutmayın. Bu sayede videonun etkileşimi artıyor. Yani daha fazla kişi sayenizde videoyu izlemiş oluyor. Dünyada on ikinci sıraya kadar yükselmişiz. üç binleri de bu videoda geçmiş oldum. Yereldeki son tabloya da bakalım. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Bu seviyelerde video çıkarmak gerçekten kolay olmuyor. Videonun uzunluğu belki size kısa geliyor olabilir ama gerçekten bu seviyede maç çıkarmak, güzel <laughs> maçlar çıkarmak birkaç saatimi alıyor yani. Ayrıca kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.